Değerli izleyiciler, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Ligin 36. haftasına girerken şampiyonluğa 2 maç uzaklıkta olan Galatasaray ve ligin küme düşme hattında dolaşan Karagümrük bu hafta karşı karşıya gelecek. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçtiğimiz hafta çok zor geçmesi beklenen bir maçı 6-1'lik skorla aldı Galatasaray. Bu hafta da kağıt üstünde daha az iddiası olan bir takımla oynayacak. Sen iki takımın form durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ligde artık hatanın telafisi olmayan haftalara girmiş bulunuyoruz. Karagümrük her ne kadar son 3 maçında 7 puan almış olsa da şu anda puan durumunda çok kritik bir konumda bulunuyor. Küme hattının hemen 2 puan üstünde ve aynı zamanda önümüzdeki haftada küme hattının en üstünde yer alan Gaziantep Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Ondan dolayı bu maçtan puan ya da puanlara ihtiyacı var. Karagümrük'ün Galatasaray karşısındaki en büyük avantajını iç sahada oynaması olarak görüyorum. Karagümrük aldığı 37 puanın 27'sini iç sahada almış bir takım. Ve aynı zamanda Galatasaray'ın deplasman karnesinin iç sahada kadar olağanüstü olmaması da Karagümrük adına bir avantaj. Galatasaray'a baktığımızda ise sürekli yeni rekorlar kıran bir takım ve aynı zamanda eskiden var olan gol pozisyonu üretme sıkıntısını tamamen aşmış durumda olan bir takım. Zaten son 4 maçta 17 gol atması da bunun kanıtı. Fakat Galatasaray'ın maçtan kaybedeceği bir puanın önümüzdeki derbideki motivasyonu da olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii muhtemel 11'leri verelim. Galatasaray'ın 11'ine baktığımızda kalede Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan, stoper ikilisinde Nelson Abdülkerim, orta sahada Kerem Demirbay Torreira, sağ kanatta Hakim Ziyech, sol kanatta Barış Alper, 10 numarada Mertens ve forvette Icardi ile çıkmasını bekliyoruz. Karagümrük'ün kadrosuna baktığımızda kalede Sirigu, sağ bekte Biraski, stoper ikilisi Çeçerini Koray Günter, orta saha ikilisinde Bertolacci Rohden, sağ kanatta Emre Mor, sol kanatta Ryan Mendes, 10 numarada Eysseric ve forvette Marcao ile çıkmasını bekliyoruz. Açıkçası Galatasaray adına bu maç Sivasspor maçı kadar zor geçmeyecektir. Karagümrük'ün iç saha karnesi iyi olsa da Galatasaray'ın da deplasman karnesi azımsanmayacak kadar iyi. Galatasaray bu maçta Bertolacci, Ryan Mendes ve Emre Mor üçlüsüne dikkat etmeli. Bertolacci orta sahadan kanatlara pas atma potansiyeli var. O yüzden Torreira Bertolacci'ye dikkat etmeli. Ryan Mendes ve Emre Mor da hızıyla defans arkasına sarkabilecek oyuncular. Galatasaray savunması bu iki oyuncuya dikkat ederse maçta işi daha da kolaylaşacaktır.
Karagümrük'e baktığımızda ise Karagümrük standart 11'i olmayan bir takım. Tolunay Kafkas her maç aynı 11 ile çıkmak yerine rakibe göre bir 11 kurguluyor. Karagümrük rakibin defansif hattı güçlü olmadığında Marco'nun gücünü kullanarak rakip defansı yorup kanatlardan topu Marco'ya ulaştırıp rakip defansı yıpratmayı deniyor. Rakibin defansif hattı güçlü olduğunda ise uzun toplarla rakip kaleye gitmeyi deneyip rakip kalede pozisyona girmeyi deniyor. Fakat Galatasaray gibi bir rakip karşısında çözüm kontra ataklar olacaktır. Galatasaray ataklarında Marco'yu geriye getirmek yerine ileride bekletip kanatlardan Emre Mor ve Mendes'in hız, dribling ve patlama güçlerini kullanıp top Marco'ya ulaştırmak Orta alanları kullanarak koridorlar ulaştırıp atak yapmaktan daha mantıklı olacaktır. Galatasaray'ın ataklarını engellemenin yolu ise sürekli kendini unutturup defans arkasına koşular yapan Icardi'ye alan savunması yapıp Ziyech'i markaj edip Barış Alper'in de koşularını engellemekten geçiyor. Onun dışında pek çaresi yok gibi Karagümrük'ün. Şimdi senden bir skor tahmini alalım.
Bence maç 4-1 Galatasaray galibiyetiyle sonuçlanacaktır. Ben maçta o kadar Sivasspor maçı kadar gitgelli bir oyun olacağını düşünmüyorum. Bence Galatasaray maçı domine edecektir. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben maçın 2-1 ya da 3-2 Galatasaray galibiyetiyle sona ereceğini düşünüyorum açıkçası. Sahada oyunsal anlamda da Kasımpaşa Galatasaray maçına benzer bir oyun olacaktır. 4-3 biter. Tahminim bu şekilde.
Yorumların için teşekkür ederim. Başka bir yorum yoksa kapatıyorum programı.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.